Aile danışmanlığı, aileyi oluşturan bireylerin birbirleriyle olan ilişkileri, sorunların üstesinden gelme, sorun çözme, evlilik, ayrılık, boşanma sırasında çocuklar ve aile ile ilgili bireysel ya da bireyler arasındaki sorunların üstesinden gelinmesine yardımcı olan bir danışmanlık hizmetidir.
Vatandaşlarımızdan belediyemize yapılan psikolojik destek başvuruları önce Sosyal Destek Merkezi'nde alınmakta, daha sonra telefonla aranarak bir ön görüşme yapılmakta, daha sonra da uygun görülen kişiler uygun takvim oluşturularak seanslara çağrılmaktadır. Amacımız gelen vatandaşların, danışanlarımızın zihinsel süreçlerini ve duygularını daha kolay anlayabilmelerini, farkındalık kazanmalarını sağlamak ve psikolojik dayanıklılıklarını artırmalarını sağlamak.
Evli çiftler, nişanlılar, akrabalarıyla sıkıntı yaşayan bireyler, bunun haricinde ayrılmış, ayrı yaşayan ebeveynlerle ilgilenirler.
Genellikle depresyon, anksiyete, panik atak, travma sonrası stres bozukluğu, uyku bozuklukları, yeme bozukluklarıyla çalışıyoruz.